beş yüz yirmi beş torbacıyı gözaltına alırsın.
Türkiye Arkeolojisi, bölgesel aracılığıyla yaklaşık olarak yirmi dört işaret.
Onlar bin torbacı yakalar. Şimdi bakıyoruz abi.
yirmi Nisan Pazar günü Konyaspor arasında oynanacak.
Operasyon altına almak için dört bin yedi yüz altmış beş polis katılmış.
Tüm halkımız davetlidir.
bin dört yüz altmış bir ekip, kırk narkotik dedektör köpeği.
Tekrar ediyorum. Sulup Belediyespor, Sulup Belediyespor Sulup Belediye.
Peki Ali Yerlikaya beş yüz tane torbacıyı Cumhuriyet tarihinde bu ülkede bu uyuşturucuyu sokanlar, baronlar, tutuklar uyuşturucu konteynerde, bu konteynerleri kimler teslim alıyor? Gel buyur. Gel buyur İçişleri Bakanlığı'na ya. Sen de ağa babaların operasyonu. Ha? Yiyorsa gel buyur. Gel oğlum. Oradan atması kolay. Oradan atması kolay. Hadi yiyorsa gel. <laughs> Bak bak bak. Türkiye dünyadaki en büyük politika faizine sahip ikinci ülke oldu. Venezuela yüzde elli dokuz, Türkiye yüzde kırk altı. Bugün faizi yükseltmişiz. Zimbabwe yüzde otuz beş, Arjantin yüzde yirmi dokuz, Gana yüzde yirmi sekiz. Ya şurada Arjantin olmasaydı iyi olurdu ya. Şimdi Türkiye'dekilerin aklı hep böyle Messi falan, Maradona falan ona alışık olduğu için burada Arjantin'i görünce Arjantin dördüncü sırada, Türkiye ikinci sırada wow diyecek. Ampulünü bile değiştirmiyorlar. Neydi belirsiz. Tuhaf tuhaf şeylerin üzerinden aracını geçiriyorlar.
Üstüne de benim bir ayar bir şey yaparım da.
Evet. Ondan sonra ampul patladı.
Şimdi
Şu oldu, bu oldu. E ne oldu? Ceza geldi. Kaldı. Git tekrar gel. Ve benden